Sen ne yapıyorsunuz? İyi, aynen öyle. Tamam, süper. <clears throat> E, şey, e, deneme çözüyordum. Kitabın son denemesine geldim. Dedim bunu niye kaydederek çözmeyeyim? Bilmiyorum. Kafama esti birden ve o an harekete geçirdim kendim. Burada da çayım var. Tamam, şimdi başlayalım. Ee, hiç sevmediğim bir soru tipi. Normalde bunu görsem geçerdim de burada çözeceğim. İşaretli molekül sorusu sanırım. Ee, X de yine tüpünde O iki artı asılır. Şimdi burada neydi? Ee, H iki O iki O atmosfere çıkıyor bundan. Atmosfer. Sonra karbondioksitteki oksijen de besine gidiyor. Şimdi X deney tüpünde, X deney tüpünde neyi işaretlemiş? Oksijeni. Karbondioksitin oksijeni işaretlemiş. Yani besine gidecek glikoz arasında bu doğru. Y ve Z deney tüpünde. Y'de ve Z'de karbon işareti, hidrojen işaretli. Glikoz rastlanır. Rastlanabilir. Neden rastlanmasın? Çünkü bunlar bak H iki O'nun oksijeni atmosfere, karbondioksitin oksijeni besine, diğerleri her yerde. Bu arada şey, e, kamerayı suluğun üstüne koydum. Çünkü başka nasıl yapacağım bilemedim. Yani buraya bir gölge düşüyor da kusura bakmayın, ona da bir zahmet. T tüpünde işaretli. T tüpünde hidrojenin, e, evet doğru, tamam. İyi, soruya bak. E, şimdi substrat düzeyinde fosforilasyon. Mitokondrinin max do doğru olabilir. Kloroplastın granasında fotofosforilasyon var, bu gitti. Sitoplazma olabilir çünkü glikoliz var. Mitokondrinin kristasında oksidatif fosforilasyon var, bu da gitti. Sitoplazm olur. Fotofosforilasyona gelelim. Ee, şeyin ışığa bağımlı tepkimede olacak. Fotosentezin ışığa bağımlı kısmı işte. Ee, stromada değil, granada olacak. Cevap C. Genetik mühendisliği hangisi olur? Bu sorular genelde hepsi oluyor. Hepsi olur büyük ihtimal. Ben şunu şimdi bir saniye. Ee, hadi bakalım ne yapacağız şimdi? Şöyle şöyle olur mu? Olur. Ee, ürün miktarı <clears throat> birbirine en yakındır. Şimdi buradan kan çıkıyor, böyle gidiyor. Yani bu şey. Bunlar birbirine şey, paralel paralel mi? Neyse işte. X, Y, Z işte anladım. Buradan çıkıyor ve bu buraya geliyor, buraya geliyor, buraya geliyor. Tamamen aynı. X, Y, Z. Ee, hareket kabiliyeti çoktan azalır. En çok X, sonra Z, sonra Y, X, Z, Y, X, Z, Y nerede oldu? Iy, hiç sevmem. Endokrin şuraları okumayacağım. Direkt bunları okuyacağım. İnsülin eksikliğinde hücrelerde glikoz üretimi azalacağından protein katabolizması artabilir. Çünkü evet, böylece proteinleri sindiriyor, doğru. İnsülin ve S T H hormonlarının farklı etkileri olmasına rağmen büyüme üzerine birbirinin etkilerini arttıracak şekildedir. Evet. Açıklama yapmıyorum da yani. Bilmiyorum. İnsülin ve S T H hormonları hücrelerdeki protein sentezini hızlandı. Ha. Hızlandırır mı lan? Evet. Bence. Bir ibnelik olabilir burada.
Hepsi diyeceğim. Hayırlısı. Şöyle alalım. Kulak vermiş. Güzel, severiz. A. Yani içinde endolenf sıvısı bulunur. Evet, çünkü endolenf ve otolit taşları var orada ve orada denge, denge yok neydi? Neyse, evet doğru. B ve D işitmeyle ilgilidir. B salyangoz aynen işitmeyle ilgili. D kulak zarı işitmeyle ilgili, doğru. C vücudun dengesine göre alır. C üstteki burası hayır. Yani dengede görev almaz. Bunda bunun basıncını dengeler, yanlış. Cevap bir, iki. Gelelim e, idrar şey işeme sorusu. E, burası süzülme. Burası geri emilim. Burası da salgılama. Tamam. Bir kan basıncının etkisiyle gerçekleşir. Doğru. İkide taşınan maddeler organik ve inorganik besinler olabilir. Evet. üç idrar miktarını art gözüküyor mu lan? Evet. İdrar miktarını artırır çünkü salgılama. dört ile atılan insanın kan hücresi bulunmaz. Yani doğru, salgıdan bulunmaz. iki salgılama değil, iki geri emilim yanlış. Hipotalamus hipofiz bezi e, uyarır. Do siktir lan. Sonra oğlum en sevdiğim konulardan biri, nasıl unuttum ben bunları ya. Ee, evet. Beyin kabuğu birinci iki yarım kere dönüşü doğru. Doğru. O sorudan hiç emin değilim. Orada ibnelik olabilir. I bitkilere geldik şimdi. Ee, kütikula bir doğru. Tamam. Hiç emin değilim abi bundan. Kendime hiç güvenim. Ha tamam tamam var var. Bursa çünkü e, bölünebilen, hızlı bölünen hücre, hücrelerin adı bunlar meristem, epi, meristem olacak orası. E, tozlaşma aracı olarak hangisi kullanılabilir? Hepsi bunlar. Hepsi kullanılabilir. Tamam. Bu konuyu çalışmadım daha da, neyse bakalım. Ben bu konu niye çalışmadım ya? Neyse bakalım. Ee, birey sayısı artıyor bak. Artıyor. Güzel. Zamanla artıyor. Doğum oranı yüksektir. Çevre, düre... Çevre direnci düşük. Okey. Doğum oranı yüksek. Evet. Neden olmasın? Y bölgesinde birey artış sayı artış hızı azalmıştır. Böyle artıyormuş. Daha yavaş artıyor. Doğru. Taşıma kapasitesi doğru. Evet. Ee, yönelme. Işık buradan geliyor. Öbür tarafa yönelecek. Bunda olur. Burada bu taraf olur. Her taraftan ışık geliyor. Olmaz. Burada olur. Ee, bir, iki, dört tamam. Şimdi kontrol zamanı. Deneme yirmi beş. Ee, E, C, E, C, A, E. E, C, E. C, A, E. Hassiktir yes be. İyisin. yedi. C, E, E. C, E. Hadi lan fullüyoruz mu? Şundan emin değil. Gözükmüyor ki. Şundan emin değildim, doğru geldi. on. B, E, E, C.
Helal oğlum. Yes. Fullledik son denemeyi. Şöyle göstereyim. Ee, şu sorulardan nefret ediyorum ama öyle yaptık. Şu basit bir soruydu. Basit soruydu, basitti. Şunda, şundan işkillendim. Şu basitti, şu basitti. Şundan işkillendim. Şunda B şıkkında hemen çıkmasa biraz sıkıntı yaşayabilirdim ama yaptım. Bunun şey not alacağım yerde hazırlıyorum kendime de. Ee, şundan biraz daha detay gelse kaçırabilirim. O yüzden bu konuya bir çalışmam lazım artık benim. Onun dışında böyleydi. Şunu da fullledik. Tamam, güzel. Bu deneme de bitmiş oldu böylece. Ee, bilgisayar maliyeti hakkında düşüncelerim çok iyi. Ee, çözülebilir bence gayet Ö S Y M ayarında bir deneme ve soru çözümlerini yapan hoca çok iyi. Çok öğretici. Tamam, bu kadar. Bay bay.